Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bu hafta benimle birliktesiniz. Bu hafta Y K S var. Günaydın. Şimdi ben hazırlandım. Makyajımı da yaptım, böyle giyindim. Birazdan çıkacağım. Şimdi biz çıktık, koşa koşa gidiyoruz. Arkadaşlarımız da bizi bekliyor.
beş, dört, üç, bir.
beş, dört, üç, iki, bir. Son kez artık merdivenlerden iniyoruz. Mezun tayfa. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar bu merdivenlerden belki de son inişlerimiz. Evet. Şimdi eve geldim. Gratis'ten biraz bir şeyler aldım. Onu göstereyim. İndirim vardı bugün. Şimdi ilk olarak Dove sabunu aldım. Bunun kokusunu bilmiyorum. Hep beyazı kullandım ama gerçekten Dove çok güzel. Bu da güzelmiş. Sonra gözlük aldım. İki tane. Biri Emirhan'a, biri bana. Tabii de kendim alırsam ona almamazlık olmaz. Bunlar yüz otuz liraydı. Şöyle. Emirhan'ınkini de göstereyim. Bunun da böyle daha mat bir siyah. Onun da gayet güzelmiş. Bunlar yüz otuz beş liraydı. Sonra kısal ihtiyaçlar. Bu kaç liraydı ya? yüz liraya düşmüştü. Sonra mas-, saç maskesi aldım. Bir de bunu aldım. Bunu ben geçen gün Emirhan'a <laughs> beş yüz altmış liraya aldım. Bugün kendime üç yüz altmış aldım galiba. Yani iki yüz lira. Bir de pamuk var. Bu da Beyza'nın pamuğu da bende kalmış. Neyse, hiç sorun yok. Kocama feda olsun. Günaydın arkadaşlar. Bugün Y K S günü. Saat şu an sekiz buçuk. Ben birazdan çıkacağım. Arkadaşlar şimdi Y K S'ye gidiyorum. Annemle. Anne ne demek istiyorsun? <laughs> Hiçbir şey.
Esiyor hava.
Bugün günlerden yirmi iki Haziran Pazar. Yani bugün A Y T vardı. Yani ne hissettiğimi soruyorsanız hiçbir şey <laughs> hissetmiyorum gerçi. Yani çok çalışmadım zaten. Çalışılsa yapılır mıydı? Yani çalışınca yapılmayacak hiçbir şey yok. Bakalım sonuçlara göre mezun tayfa mıyız? Yoksa gidiyor muyuz? Göreceğiz. Malum Y K S bitmişken, malum o stresler bitmişken artık yaz planları başlayabilir. Gerçi ben hiçbir şey hissetmiyorum. Öyle sınava mı girdim, denemeye mi girdim? Hani bundan sonra ne olacak hiç bilmiyorum. Yani yaz tatiline girdik. Çok hızlı geçti zaten. Şimdi kendime kahve yaptım. Odamı toplamam lazım. Odam çok kötü. Şu sonuçlar açıklandıktan sonra kitapları da atarız ya da kalır, bilmiyorum artık sonuca göre. Yani bir Y K S sonrası bir toparlanma yapacağım şimdi. Çünkü odam aşırı dağınık. Ya iki gündür bakmıyorum. Dün zaten eve geldim falan.
Öyle. Sonuçlar ve tercihler açıklandıktan sonra daha genel bir temizlik yapacağım. Çünkü kitaplığımda kitaplar, çekmecemde, yatağın altında da kitaplar var. Hani inşallah bir yere giderim de o kitapları atarım. Çünkü <laughs> çok yer kaplıyorlar. Yani inşallah giderim. Mezunu kullanmak zorunda kalmam. Ama yapacak bir şey yok. Saçlarım ilk defa dalgalı oldu. Dün akşam kurutmadan yattım. Sabah böyle dalgalı gibiydi ama ıslaktı. Sonra taradım. Ördüm, bakar mısınız? Ben bunu kremle yapamıyorum. Kendiliğinden oldu. Ya saçım dalgalı diyeceğim ama krem şekillendirici sürünce de olmuyor. Ya benim saçım bence İkizler Burcu. Rezil olmamak için size odamın halini göstermeyeceğim. Ama şöyle bir gösterebilirim. Dolaplarımın içinde düzenleyeceğim. En son böyle kıyafet falan ararken çok dağıldı. Hep böyle oluyor ama hep böyle kıyafet ararken dolabım içi çok dağılıyor. Şimdi onları toplayalım. Kışlıkları üste alayım, yazlıkları aşağı alayım. Güzel bir şey olsun. Ay bayağı yoruldum. Şu an böyle bütün kışlıklarım burada ve en üst tarafa sıkıştırdım. İki tane rafım boş kaldı. Onları ayarlayacağız daha ve bir sürü daha kıyafet, katlanacak kıyafet var. Arkadaşlar ben başlarken saat ondu. Şu an saat on elli. Ayna mı pis yani? <laughs> Bunu bile ertelemişim. Şimdi düzenledim. En son kışlıklar iki raf oldu dedim ama o iki buçuk oldu. Çünkü bayağı sıkıştırdım. Şimdi göstereyim size. Buraya kışlıkları sıkıştırdım. Bunların arkasında da kazaklar var. Buraya pantolonlarımı yaptım. Burada dışarı çıkarken giymelikler var. Burada tişörtler, askılar, bluzlar var. Burada evde giydiklerim var. Burası da kışlıkların yarısı ve e, yazın giymelik olan altlar var. Burası zaten hiç saymıyorum. Çünkü burası da bayağı kışlık. Yani iki buçuk raf oldu. Sadece burası bakın elli dakikamı aldı. Daha asacaklarımı asmadım. Daha asılacaklar var. Kirliye atılacaklar var. Daha makyaj yeri var. Bakın bunlar asılacak olanlar. Neyse hiç sıkıntı yok. Zaten dolabımı toplamaya başladığım için bu kadar dağıldı. Her taraf, yoksa bu kadar dağınık olmazdı. Kıyafetler yerde olmazdı. Geri kalanları da yarın yapacağım çünkü çok uykum geldi. Bayılacağım yani artık. Kahve içtim. Kahvede etki etmiyor. Başıma bir ağrı geldi. Zaten sabah da erken kalktım. Dün sabah da erken kalktım. Gerçi eve gelince bir saat uyudum da.
<sighs> Yeter artık. Yarın sabah devam ederiz. Hadi görüşürüz. Dün akşam en son çamaşırları katlarken kapatmıştım size. Ben dün akşam e, kapattıktan sonra askılıkları da yerine yerleştirdim. Çünkü olsun bitsin dedim. Odada her yer kıyafetti. Bugün de şimdi camı falan silmeyi düşünüyorum. Sonra benim burada bir kitaplığım var. Bunun üstünde böyle legolarım, eşyalarım falan var. Burayı silip onları tekrar yerleştireceğiz. Kitaplığımı daha yeni temizlemiştim. O yüzden kitaplığı temizlemeyeceğim. Şu kitapları attıktan sonra bir temizleriz. Öyle yani. Odamı süpüreceğim. Şu camın önünü falan sileceğim. Bu kadarla biter mi? Tamam. Tabii ki de bitmez. Mecbur evin kızı olmak. Mutfakta toplayacağız. Dolaplar dolduracağız. Yani bugün çok işimiz var. Rafımı düzenledim. Bence gayet iyi oldu. Bakar mısınız? Bakın. Böyle bir anı köşesi gibi bir şey oldu. Hepsinin anısı var. Çok güzel oldular. Anlaşılan bugün beni çok şey bekliyor. Yani daha kendi odamı bitiremedim. Daha kendi odamı bitiremedim. Dolma dolduracağız falan. Uf. Saçımı topladım çünkü çok sıcak. Şu kitapları ne yapacağımı bilmiyorum. Tamam, okuma kitabı defterleri ayarlayacağım da. Y K S kitaplarımı ben ne yapacağım? Yani sokacak yer de yok. Sonuçlar açıklansa da bitse şu dert. Yani. Arkadaşlar kendimi yatağa attım. Çünkü yoruldum yani. Bayağıdır iş yapmıyordum. Selamlar. Bugün günlerden salı. Biz bugün kızlarla hamama gittik. Ama çekmek yasak olduğu için çekemedik. Çok yoruldum. Çok suda durduk, yıkandık, havuza girdik falan. Şimdi yine alışveriş yaptım. Eve gidiyorum. Bu yorgunlukla bir iki saat uyurum ben. Çünkü çok yoruldum. Günaydın. Bugün günlerden çarşamba, tipime bakar mısınız? Daha yeni uyandım. Kahvaltı hazırlıyorum şimdi.
on üç bölümlü bir tane diziye başlamıştım pazartesi günü. Onu dün akşam bitirdim. Gayet güzeldi bu arada. Yani bugün evdeyiz, yapacak bir şey yok galiba. Bakarız. Ufak ufak bir şeyler çekiyorum. Bugün de evdeyiz. Yeni bir şey yapmıyorum arkadaşlar. Şimdi gül suyu süreceğiz yüzüme. Dün hamama gittik. Bayağı güzeldi. Ama içeride çekmek tabii ki de yasaktı. Bayağı arkadaşlarımızla kendimizi lifledik falan. Çok güzeldi. Sonra saunaya falan girdik. Havuza atladık derken. Dün çok yoruldum. Eve gelince yattım zaten. Hiçbir şey de yapmadım gerçekten eve gelince. Dizi izledim yani. Tatlı Küçük Yalancıları bitirdim dün akşam. Sonra bugün de evdeyim. Öyle yapacak bir şeyim yok. Yarın arkadaşlarımla denize gideceğim. O yüzden hafif böyle atıştırmalık bir şeyler hazırlayacağız. Öyle yani. Ama ne hazırlayacağım bilmiyorum. Poğaça mı yapsam, kısır mı yapsam, ne bizi denizde doyurur bilmiyorum. Yarın da sezonun ilk denizine gideceğiz. Şimdi yüzüme böyle gül suyu sürdüm. Böyle oldu. Şimdi beraber soğuk kahve yapacağız. İlk olarak malzemelerimiz, <laughs> İlk olarak malzemelerimiz çözünebilir kahve. Reklam yok arkadaşlar. Bundan iki tatlı kaşığı koyuyorum. Sonra isteğinize göre şeker. Ben şekeri biraz fazla koyacağım çünkü bu kahve acı. Çok koydum. Neyse, daha sonra bunları e, çözündürebilmek için sıcak su. Ben kahveyi bunu yapacağım. Sonra bunu köpürtüyorum böyle. Şimdi koydum. Şimdi bunu köpürteceğim. Sonra bunu alıyoruz. Bardaklarımıza koyuyoruz. Bunu da hemen yapıyorum. Ben kupaları çok seviyorum arkadaşlar. Bir sürü kupam var evde. Arkadaşlarım da hediye alıyorlar. Sağ olsunlar. Sonra sütümüzü koyuyoruz. Bunda da reklam yok. A yüz bir bana reklam verecek değil ya. Bu kadar. İsterseniz buz koyabilirsiniz. Ama ben hasta olacağım galiba. Burnum akıyor. O yüzden koymayacağım. Bu kadar. Günaydın. Bugün denize gidiyoruz. Normalde şimdi evden çıkmamız lazımdı. Ama arkadaşlarım hala hazırlanamadılar. Her seferinde ben bekliyorum. Her seferinde. Çok dakik bir insanım ben. Şimdi çantamı da aldım. Çıkıyorum. İnşallah su sıcaktır. Harbiden ya. Hı hı. Aa.
Flört. At. Biraz Trump yanında.
Arkadaşlar biz ikinci defa denize girecektik. Ama çok deniz anası vardı. Buranın yanında bir tane daha sahil var. Şimdi oraya baktılar. Ona göre oraya gireceğiz.
Evet, biz de onları bekliyoruz.
Aslında su güzel. Ama deniz anası çok.
Bence de. Ama çok bir tane çocuk var, o çocuk yani gerçekten deniz böyle topluyor, <laughs> ediyor, ediyor. Top, ben topla yavrum topla dedim.
Allah'ım. Öyle işte. Video çekiyorum.
Yeah, yeah.
Gitmiyor ki.
Arkadaşlar biz denizden çıktık. Bir denize gitmeden önceki halime bakın. Ve şimdi bakın.
Amele yanı, amele yanı, amele suyu.
Ah, annem arıyor. Ben güneş kremi sürmeme rağmen daha çok yandım.
Bak, amele yanı. Amele.
Şimdi bekliyorum.
Sonuç çıkınca haber veririz.
Emirhan'ı hastaneye götürmüştük. Sonuçlarımız iyi çıktı. Şimdi dondurma yiyip dolmuşa doğru gidiyoruz.
Bugün de ölmedik şükür.
Bacaklarım bembeyaz, kollarım çok fena. Arkadaşlar bugün Türkiye'nin en sıcak günüymüş. Bence anlaşılıyor biraz. Bakar mısınız kollarıma falan, aşırı yandım. Video bu kadardı. Videoya like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.